Büyük küçük harf olması önemli mi? Çok önemli. Çok önemli. Yani düz yazanlar da bazılarında etki yapıyor ama büyüklü küçüklü bizim anlattığımız gibi yazdığı zaman ve bize gönderdiği zaman etki 2-3 kat artıyor. Yani bazıları var diyor ki hocam ben yazdım bir yıldır, size de göndermedim ama işte şu şu şu. Yani çok az bir değişiklikler oluyor. Ama böyle tam anlamıyla her gün düzenli yazan, her gün 150'nin altında yazmayan, ondan sonra düzenli olarak her gün bize gönderen insanlarda etki çok fazla. Şimdi bize gönderdiği zaman ne oluyor? Hani bazı hocam size göndermek niye önemli? Bakın arkadaşlar, bir diyoruz ki paylaştıkça çoğalarak bize geri döner. Enerjiyi bir tarafta şey yapıyoruz, yüklüyoruz, biriktiriyoruz. Ve dolayısıyla o mantranın gücü, evrene gönderdiği güç daha artıyor. Dolayısıyla bize geri dönüşü de fazla oluyor. Biz de o şeyin akımın içine girmiş oluyoruz. Anlatabiliyor muyum? Bu bir. İkincisi, şimdi disiplinli bir şey oluyor. Ben de size anlatıyorum her gün bakın. Biz de siz de takip edebiliyorsunuz. Yani bugün kaç tane yazdım? Genellikle kaç tane yazıyorum? Dün kaç tane? Hangi günler yazmadım? Hangi günler aksattım? Ben düzenli yazdım mı yazmadım? Mesela birisi dedi ki ben bir yıldır bir baktım çok aksatmış. Sonra sordum, dedim ki sen düzenli yazmamışsın. Evet dedi bazen. Aksattığın zaman etkisi kayboluyor.